Kendimin sahibiydim. Dünyaya kandım sonra. Seni arkamda bırakarak. Çocukluğum gibi, anılarım, kalbim gibi. Sen orada dur, yeniden geleceğim dedim. Seni benimle bensiz, seni kimsesizliğimle kimsesiz bıraktım. Ama aramızda hep bir ip vardı. Zaman uzadıkça insanlara dolaşan, dolaştıkça kördüğüm. Ölürsem affet beni ve gözlerimi sen ört. Bu kördüğümü sen çöz.
هر ذره اگر خوش است، اگر محزون.